Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden bir internetten para kazanma videosu çekeceğiz. Şimdi bu ekranda gördüğünüz uygulama Electroneum adlı bir uygulama arkadaşlar. Bulut madenciliği yapıyor. Ee, şimdi e, videonun açıklamalar kısmında verdiğim linkten bu uygulamayı indireceksiniz. İndirdikten sonra sizde ilk başta böyle gözükecek. Şöyle hemen eski haline gelsin. İlk başta böyle gözükecek. Tabi sizde sıfır yazacak. Buradan hemen alttan E T N ödüllerini kazanmaya başlayın butonuna basacaksınız. Ve gördüğünüz gibi altta bir E T N ödüllerini uzat, altı gün yirmi üç saat diyor. Maksimum yedi gün diyor. Ee, arkadaşlar her bir haftada bunu gireceksiniz. Sadece bir kez, haftada bir kez uygulamaya gireceksiniz. Ve şu sürede uzat yerden yere uzat yazacak orada yeşil buton. Ona basacaksınız ve çıkacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi. Bu, e, size hiçbir şey yapmadan kendi kendine, e, para kazandırıyor. Madencilik yapıyor. Bu ne şarjınızı yiyor, ne internetin şeyinizden yiyor, e, internetinizden yiyor, batarya ömrünüzden yiyor. E, şöyle ben göstereyim. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi iki bin on dokuz November diyor. Yani iki bin on dokuz Kasım'dan bu yana kullanıyorum. Bakın o zamandan bu yana yüz, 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 yüz hep yüz aldım. Ve burada dokuz yüz doksan beş yazıyor. Yani arkadaşlar yaklaşık November bir, her on günde bir yüz veriyor. Şöyle bir, iki, üç ayda arkadaşlar bin E T N toplayabiliyorsunuz. Her üç ayda bir. Bakın dokuz yüz doksan beş burada toplamışım. Sonra tekrardan devam etmişim hiçbir şekilde silmeden. Bakın burada yüz altı vermiş, yüz dokuz vermiş ve daha arkadaşlar gördüğünüz gibi Mayıs on iki, bugün ayın kaçı? Bugün ayın on beşi. Daha üç gün önce bin otuz yedi çektim. Ee, bin otuz yedide ne kadar yapıyor? Hemen şuradan baklayalım. Buradan sol, sağ alttan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Burada direkt hesaplayıcı var. Buradan hesaplayıcı seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bin tanesi gördüğünüz gibi otuz dokuz lira, yani kırk lira. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece haftada bir kez giriyorsunuz ve o kadar. Şimdi arkadaşlar bunda tabii referans kısmı da var. E, referans kısmı da şöyle. Ee, daha fazla E T N ben size referans kısmını vereceğim. Gördüğünüz gibi bakın bir tane referansım var. Bana, bana sadece iki yirmi beş kazandırmış. yüz şeyde, e, yüz Electroneum'da yüzde iki kazanmış. Bakın zaten yukarıda da yazıyor. Kişileri davet edin ve bulut madenciliğine başladıklarında kazandıkları her şeyin yüzde beş oranını kadar siz de kazanın. Yani arkadaşlar ben evde bir telefonuma yapmıştım. Bizim evde üç tane telefon var. O bir tane telefona yapmıştım. O yüz oldu, bana sadece iki buçuk geldi. Yani bana hiç katkısı olmadı bu. Ben oldu bitti kendim şey yaptım. Bunu da vereceğim arkadaşlar. Ee, buraya geleceksiniz. Bakın altta zaten diyor bir yönlendirme kodu girin diyor. Bu yönlendirme ben daha önceden girdiğim için bu yönlendirme koduna gireceksiniz. Şu yukarıda gördüğünüz E altı D dokuz D dokuza gireceksiniz. Ve o zaman bana çok ufak da olsa bir iki elektroniğim de olsa katkıda bulunmuş olacaksınız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi videonun açıklamalar kısmına koydum uygulamayı. Oradan indireceksiniz. Sonra tekrardan dediğim gibi bu ayarlara geleceksiniz. Yukarıda daha fazla E T N üret yazıyor. O E T N ürete basacaksınız. Alttaki tavsiye programı görüntüleyin diyor. Ona basacaksınız. Ve burada yönlendirme kodunu gireceksiniz. Ve ayrıyeten arkadaşlar bu uygulamanın şöyle bir şeyi var. E, güvenlik kısmı var diyelim. E, girdiğiniz zaman size ödül kazanmanız için belirli seçenekler sunuyor. Şöyle, e, cüzdanınızı açmak için bir tane ekrana resim geliyor. Diyor ki bu resmi, bu hareketi yapın, bize gönderin. Biz e, robot mu, gerçek insan mı olduğunuzu doğrulayalım ve size böylelikle para kazandırmaya başlayalım diyor. İlk önce gönderiyorsunuz. Mesela ne diyor? Mesela sağ elini başına koymuş, sol eliyle selfie çekmiş. Bunu siz de çekiyorsunuz aynı şekilde. E, çektiğiniz zaman mesela bakın o hangi elini koyuyor? Sağ elini mi koyuyor? Siz de sağ elinizi koyun. Eğer aynı fotoğraftaki gibi olsun diye sol elinizi koyarsanız e, yanlış kabul ediyor arkadaşlar. E, fotoğraflar çektikten sonra ters dönüyor uygulamanın kendiliğinden herhalde. Ondan sonra onu yaptıktan sonra o kırk sekiz saat içerisinde onaylanıyor. kırk sekiz saat dediğine bakmayın, bir yaklaşık bir on on belki beş saat, belki de on saat içerisinde onaylıyorlar. Sonra tekrardan e, kazanmak için size yaptığınız için o işten yirmi beş tane ödül veriyor. yirmi beş E T N veriyor. yirmi beş E T N yani çekmek için de yine tekrardan e, yine bir fotoğraf istiyor ve o fotoğrafı da aynı şekilde çekiyorsunuz. Ve bu sefer bütün ödülleriniz açıklanmış oluyor. Bakın arkadaşlar, sadece bunları yapıyorsunuz. İki tane fotoğraf gönderiyorsunuz. yirmi beş. Bakın bir lira. Hiçbir şey yapmadan bir lira kazanmış bir oluyorsunuz. Ben çektiğimde bu arada arkadaşlar bunun bir elektroniumun fiyatı sıfır nokta yirmi dokuzdu. üç gün önce, şimdi kırk liraya çıkmış. Valla size tavsiyem indirin. Bu kripto paralar çok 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 artışa geçti. Yani kaçırmayın derim. Dediğim gibi arkadaşlar girip yapmanız yeterli. Sonra haftada bir kez geleceksiniz. Buradaki uzat kısmına basacaksınız. Bitti. O size durmadan şey yapacak. Ödeme nasıl çekeceğim derseniz arkadaşlar, eğer istiyorsanız şu an kartları açtım. Eğer istiyorsanız oradan bana söyleyebilirsiniz. Evet, ödeme kanıtında hani ödemede nasıl çekeceğiz falan filan diyorsanız arkadaşlar, yaklaşık bir iki hafta sonra, yani bu burayı yüz, yaklaşık bir iki yüz üç yüz olsun, o zaman size gösteririm nasıl çekildiğini. Hatta bakalım üç yüz ne kadarmış, üç yüz, bakın üç yüz tane şey elektroniğim on bir lira. Hiçbir şey arkadaşlar. Sadece on günde topluyor bunu. on günde topluyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ne yoruluyorsunuz, ne şarjınız gidiyor, ne internetinizden gidiyor. Sadece bu burada bulut madenciliği yapıyor. Ama bunu unutmamanız lazım arkadaşlar. Unutursanız o süre bitiyor ve çalışmayı durduruyor. Yani girip yapmanız lazım. Buradan isterseniz bakın aşağıda yükleme kısmı var. İsterseniz burada ben numaramı sansürledim. Buradan girip e, telefon numaranıza şey de atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın e, dokuz yüz doksan sekiz E T N'ye otuz liralık paket atabiliyorsunuz. Ama bunlar çok mantıksız. Çünkü bakın otuz liralık paket otuz dokuz lira veriyorsunuz. Bunlar gereksiz. Yani hiç onlara bulaşmayın derim. Evet arkadaşlar, umarım indirirsiniz. İndirdikten sonra lütfen mutlaka referans kodunu yazmayı unutmayın. Şu an zaten sağda da sağda veya solda vardır. Mutlaka yazın arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.